Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bir Gaziantep'li olarak size bugün Gaziantep yöresine ait bir yemek yapacağım. Yemeğimizin adı yoğurtlu patates. Farklı bir lezzet, çoğu insan bu lezzeti bilmiyor ve biz bu lezzeti yapıp sizlerle paylaşacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Orta boy dört adet haşlamalık patatesimiz var. iki yüz elli gram kuşbaşı kuzu kol etimiz. bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut. Ben daha önceden haşlamıştım, onu kullanacağım. beş yüz gram yoğurt. Ben normal yoğurt kullanıyorum. Siz isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, üç tatlı kaşığı nane, bir yemek kaşığı un, bir adet de yumurtamız var. Önce yağımızı tenceremize alıyoruz. Yağımız ısındı. Şimdi etlerimizi koyalım. Etimizi yaklaşık bir on dakika kavuracağız. Etimiz kavruldu. Şimdi suyumuzu koyacağız. Yaklaşık bir buçuk litreye yakın koyacağım, göz kararı. Siz de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Etimiz yaklaşık kırk beş dakika haşlanacak burada. Haşlanırsa daha yumuşak olacak. Daha Siz isterseniz düdüklü tencerede etle nohutu birlikte haşlayabilirsiniz. Ama ben böyle yapıyorum çünkü böyle daha lezzetli oluyor. Et çok yumuşak oluyor. Etimiz haşlanırken biz de bir yandan patateslerimizi doğrayalım. Patateslerimizi suya aldık. Biraz karıştıracağız patateslerimizi. Etlerimiz haşlanana kadar bu burada biraz böyle bekleyecek. Evet, etimiz haşlandı. Şimdi patatesi ekliyoruz. Evet, patatesler nişastasını bıraktı suya. Patateslerimiz pişerken biz de yoğurdumuzu hazırlayalım. Yoğurdumuzu aldık kabımıza. Bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Önce bir kaşık yardımıyla ben karıştırıp sonra blenderla çekeceğim.
Yoğurdumuz hazır. Patateslerimiz biraz pişti. Şimdi nohutlarımızı ekliyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi yemeğimizin suyundan alacağız. Yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Ee, eklerken yoğurdumuzu sürekli karıştıracağız. Ee, aynı ısıya gelene kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Yoğurdumuzun kesilmemesi için çok dikkat etmek gerekiyor buraya. Yemeğimize tekrar karıştırarak katıyoruz. Yavaş yavaş. Gayet. Bu aşamada tuzumuzu ekliyoruz. Yoğurtlu yemeklerde tuz en sona bırakıyoruz tuzu. Ee, biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Ee, kaynaması gerekiyor çünkü yoğurdumuzu pişirmedik. Kıvamı da gayet güzel oldu. Evet, yağımızı ısıttık. Şimdi nanemizi ekliyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Tadına baktım. Gerçekten mükemmel olmuş. Yoğurdun kıvamı çok güzel. Et patates çok güzel pişmiş. Mutlaka evinizde denemenizi istediğim bir yemek. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.